Sence babam çok kızmış mıdır Somer'le buluşacağımız için?
Yavrum seni kim istese baban kızacak.
Türkan ablam sanki dünyaya evlenmek için gelmiş gibiydi.
Sen dünyanın en güzel gelini olacaksın.
Keşke hiç büyümeseydin de dizimin dibinden ayrılmasaydın.
Ablam annemle babamın ilk göz ağrısıydı. İlk göz ağrısının ilk kalp ağrısına dönüşeceğini bilmeden babam ablamı sanki yıllardır görmüyormuşçasına hasretle izliyordu.
Evli olabiliriz ama ben senin kocan değilim. Sen de benim soyadımı taşıyabilirsin ama karım değilsin.
Sen de birazcık gurur olsaydı oğlumun yatağına girmezdin.
Ne işin var senin burada?
Kızımı görmeye geldim.
İclal Aydın'ın çok okunan romanından Üç Kız Kardeş, Salı akşamı Kanal D'de başlıyor.